Wonderkidwin kanalından herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Milli ara dönüşünde Fenerbahçe Kadıköy'de Antalyaspor'la karşılaştı. Fenerbahçe lige bıraktığı yerden devam ediyor. 4'te 4 olduk. 3-2 Antalyaspor'u Kadıköy'de devirmeyi başardık. Lige 12 puanla başladık. Fenerbahçe'nin lige en son 4'te 4 başladığı sezon ise 2009-2010'da Christoph Daum ileydi. Bu anlamda da bence önemli istatistikti. Bunun dışında Livakovic'in ilk 11'iydi. Carlos Kameni'yi saymazsak Fenerbahçe'de 32 yıl sonra ilk kez bir yabancı kaleci ilk 11 başlıyordu. Bu anlamda da Livakovic Fenerbahçe'deki yerli kaleci kültürünü de ortadan kaldıran durumlardan biriydi. Bence değerli istatistiklerden bir tanesi. Maçı konuşmaya çalışacağız. Eksik ve kötü olduğumuz birçok yan var, birçok yön var. Fenerbahçe'nin özellikle kazandıktan sonra bunları dile getirip konuşmamızı gerektiğini kendi adıma düşünüp maçı hep beraber isterseniz değerlendirmeye geçelim. Ancak geçmeden önce golvar.com'dan bahsedelim. Hepinizin bildiği üzere golvar.com'da haber editörlüğü yapmaktayız. Golvar.com son dakika spor haberlerinin günlük iddaa tahminlerinin ve köşe yazılarımızın bulunduğu sitemiz. Sitemizin linki açıklamalarda mevcut diyerek gelin hep beraber videoya geçelim. Fenerbahçe Antalyaspor karşısında Kadıköy'deydi. Aslında İsmail Hoca'dan bir oyuncu değişikliği, kadro anlamında değişiklik gelecekti. Çünkü İsmail Yüksek kırmızı kartlıydı. İsmail'in cezalı konumunda olduğu zaman Fenerbahçe'de aslında bir yerlisini düşürmüş oluyoruz. İsmail de çünkü Cengiz ve Ferdi'den sonraki banko yerlilerden bir tanesi. Orada kimin oynayacağı muammaydı. Mert Hakan mı olur, İrfan merkezleşir mi? Yoksa stoperden bir tanesi mi? Mert Müldür mü? Yerli avantajı da yerli sayısının da çokluğundan dolayı belirsizdi. İsmail Hoca orada Miha'yı kullanıp, Zayt'sı 6 numarada kullanıp stoperde Serdar'ı konumlandırdı. Benim çok mantıklı bulmadığım işlerden bir tanesi. Çünkü özellikle Djiku Becao tandemi hani son iki maçta fena da oynamadılar. Livakovic de şimdi oraya yeni geldi. En azından Fenerbahçe Djiku, Becao ve Livakovic üçlüsünü yerli için bozmamalı. Orada bir tandemi oluşturup sezon boyu en azından burada 6-8 maç arda arda oynayıp oynatıp birbirlerinin alışkanlığını falan arttırmak lazım bence. Bu anlamda hani bir yerlim Cengiz sakatlandı, kanada yerli koymam lazım, yabancı koyacağım, o zaman Serdar'ı oynatayım, Samet'i oynatayım. Bunu stoper üzerinden yapmamak daha mantıklı geliyor bana. Çünkü stoper dediğin olay daha böyle uyum işi, birbirlerinin eksiklerini zamanla çözüp bunları kapatma, birbirlerinin kademelerine girme olayı en azından. Bu anlamda Djiku ve Becao biraz daha beraber oynayıp bozulmaması gereken ikili diye kendi adıma düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin savunma hattı da Ferdi, Osayi, zaman zaman Mert Müldür. Bunlar da sürekli sürekli değiştiği için kalecisi yeni geldi. Orada hani ön tarafa güveniyoruz. Evet, Tadic Dzeko kesin. Fred Szymanski kesin. Burada defans işinde hani bugün 3 tane 2 tane gol yedik diye söylemiyorum ama defans işinde de birazcık daha orada net kadronun belli olması gerektiğini kendi adıma düşünüyorum. Antalya ilk 35 dakika maçı sürklese etti. Her şeyiyle Nuri Şahin Fenerbahçe çok iyi çalışmış. Gol gelene kadar gol bağıra bağıra geliyorum dedi zaten. Yani Buksa bizi çok bozdu. İki stoperi de Becao yine dişe diş mücadele etti ancak Buksa orada çok büyük avantajlar da sağladı. Fenerbahçe'nin oyununu geriden çıkmada özellikle çok etkiledi adam Buksa. Bununla beraber 35 dakika boyunca Fenerbahçe geriden topla çıkmakta zorlandı. Nuri Şahin ön tarafa 6 kişi konumlandırdı. Fenerbahçe'nin çıkışını engelledi. Kaptırdığı toplarda Antalya agresifti. Oyunda birçok kez durduğu zaman Fenerbahçe hiçbir şey üretemedi bence. 35 dakika boyunca ki zaten 32'de Buksa'yla 1-0 geri düştük. Bundan sonra da aslında İlk 35 dakika kadar kötü değil ama iyi de olmayan bir Fenerbahçe vardı. Fenerbahçe hadi maça biraz daha girelim olayı oldu tüm takımca. Ancak Fenerbahçe bir şey üretti dersek yalan söylemiş oluruz. Üretemedik. Fenerbahçe'nin ilk 45 dakika boyunca üretimi Tadic'in bekine koyduğu kalçadan ve Bright Osayi Samuel'in birebirden üretilmeye çalıştı. Yani Fenerbahçe için bir settir, bir duran top organizasyonudur veya ne bileyim bir atak devamlılığı sağlamaktır. Hiçbiri yoktu. Geriden topla oyun kuralım diyoruz. Kuramıyoruz. Miha saklanıyor. Miha'dan 6 çok zor. Yani çocuk Becao'dan alıp Serdar'a, Serdar'dan alıp Becao'ya vermesi için Miha Zajc'ı 6 numarada konumlandırmayalım. Orada her ne kadar formsuz durumda da olsa Miguel Crespo çok daha en azından atak devamlılığını sağlaması açısından bizler için önemli. Burada Zajc'ın 6 numara tercihi baştan ya komple başlı başına fiyasko bir hamleydi. Ha belki tutardı, İsmail Hoca denedi, bir daha da deneyeceğini kendi adıma sanmıyorum. Fenerbahçe Miha olduğu sürece oradan Miha alıp bizi öne çıkartamadı. Miha gidip rakibe baskı yapamadı. Zaten 45-50 dakika boyunca oyunda dahi yoktu. Aldığını verdi, aldığını verdi ki bence olmasa Fred ve Szymanski'yi de etkiledi. Szymanski de çok kaçak oynadı. Çok oyunun içerisinde görünmedi. Allah'tan gol yaptı ancak Fred'i de bence etkiledi. Fred de Fenerbahçe'deki iyi maçlarından birisinin olduğunu kendi adıma düşünmüyorum. Zaten iyi oynayan az isim vardı. Bana göre maça her şeyiyle ağırlığını koyan Edin Dzeko'ydu. Dzeko inanılmaz ağırlık koydu. Yani Dzeko gol kaçırabiliyor. Kaçırıyor da bu arada. Top sürerken ayağından açmalar oluyor. Doğru tercihler olmuyor. Pas yapabileceği yerlerde şutlar deniyor. Karşı karşıya kaldı bir tane pozisyonda ağır kaldı. 3-1 yapabilirdik orada maçı. Ancak maça diğer futbolculara nazaran yani kaptanlığın ne olduğunu bizlere gösteriyor. Liderliğin ne olduğunu gösteriyor. Bu lige belki bir 2-3 yıl önce gelmiş olsa ligi Fenerbahçe Dzeko ile beraber sürklese edebilecek tarzda bir performans verdiğini ben kendi adıma düşünüyorum. Zaten geldiğinden beri de 6 gol 5 asistlik bir katkı vermiş. Sadece golleri değil asistleri de önemli. Zaten bu maçta attığı gol Serdar Aziz'de sekti. Artık orada yapmama gibi bir şansı yok Dzeko gibi bir forvetin ama yaptığı asist çok kaliteli. Kenara kadar açıldı. Geldi, dibine girdi. İrfan'a boş kaleye neredeyse kafa golü attırdı diyebiliriz. Dzeko bu anlamda Fenerbahçe için bence ligin Icardi kadar iyi bitirici mi Dzeko? Bence değil. Aboubakar kadar komple bir forvet mi Dzeko? Bence değil ama hepsinden daha faydalı, hepsinden daha fazla maçın içinde etkisi olan, ağırlığı olan futbolcu diye kendimce düşünüyorum. Fenerbahçe İsmail Kartal döneminde geliştirmesi gereken şeyler var. Evet, Fenerbahçe 10'da 10 yaptı. Kabul ediyoruz. Ancak bunları konuşmak lazım. Takım 70 metrede oyun oynuyor. Beklerden çıkalım diyoruz. Stoperlere, iki tane stoperimize baskı geldiği zaman, özellikle Djiku'da yok iken baskı geldiği zaman biz o topu çıkartamıyoruz. Zaten hazırlık maçlarından beri gelen bir 6 numara eksikliği vardı. Transfer yapılmadı. 6 numaramız olduğu zaman orada topu çıkartır diye bekliyorduk. Jorginho isimleri konuşuluyordu. Miha, Crespo, İsmail bunu yapabilecek futbolcular. Belki İsmail, onun dışındakiler çok çok zor. Stoperlerin çıkartamıyor. Fenerbahçe o topu çıkartamıyor. Becao veya Serdar'dan dümdüz uzun toplar veya Ferdi bir çeksin girsin veya Bright Osayi Samuel bir 2-3 kişinin arasından çıksın gitsin gibi bir Atak başlangıcımız oluyor. Her şeyle yanlış diye kendi adıma düşünüyorum. Çok negatif gittim ama bunları ben kendi adıma konuşmamız gerektiğini düşünenlerdenim. Bunun dışında Tadic skor yapamıyor bu ara. Hatta geçen de söyledim bunu. Etkisiz gibi duruyor ama etkisiz Tadic'in bile böyle çok net verdiği bir iki kilit pas var. Dzeko'ya attığı bir tane orta var. Rakip müdahale etti. Onun dışında çok güzel. Dzeko'nun da yine gol yapabileceği pozisyondu. İsmail Hoca şurada da anca eksik kaldı. Dakika 70'e kadar oyuncu değiştirmedik. 70'e kadar Fenerbahçe ne oynadı? Maçı alabilecek bir Fenerbahçe var mıydı? Bence hayır. Ancak takım sanki iyiymiş gibi 70'e kadar oyuncu değiştirmemesi yanlış. 70'e de değiştirdiği oyuncu Miha Zajc yerine Miguel Crespo. Tüm o takımın çehresini değiştirecek bir futbolcu mu? Bence hayır. Yani öyle bir değişiklik mi? Hayır. Diğer değişiklikler ise Kent ve Djiku girdi oyuna dakika 89'da yapıldı. Yani Kent bu arada oradaki 6-7 dakikalık dilimde dahi etkili oldu. Kent'e nasıl bilmiyorum. Cengiz var, formda İrfan var, Tadic var. Bunların arasında nasıl Kent'e süre vereceğiz, forma vereceğiz bilmiyorum ama en azından 89'lar değil bence. Çünkü istekli, iştahlı, topu aldığında bilekleri kıvrak bir kanat oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Tadic'ten farklı, İrfan Can'dan farklı, Cengiz'den farklı. Topu aldığında rakibini birebir alıyor. İki kişi yani gerçek safkan bir kanadı var Fener'in. Burada bir 20-30 dakika en azından oynatmayacaksak da ilk 11'de 20-30 dakika süresini bence arttırmak lazım diye kendi adıma düşünüyorum. İrfan Can Kahveci'yi bir ayrı parantez açmak lazım. Sezona çok iyi girdi. Cengiz de sakatlanmışken şu anda bu formda hali bizim çok ihtiyacımız var. İrfan bu arada genelde sezonlara iyi giriyor ama bu performansını çok dalgalı, istikrarlı devam ettiremiyor. Burada Cengiz'in sakatlık dönemindeyken Cengiz de tekrar form bulana kadar İrfan'ın bu performansını devam ettirmesi çok önemli ama o da çok iyi başladı. 5 gol 4 asist oldu. Çok fazla süre almadan yapıyor bunu. Bu İrfan'ı her şekilde her yerde savunuruz zaten. Bunu bize göstermesine İrfan'ın ihtiyacımız var. Kötü şeyleri çok konuştuk ancak 10'da 10 yapmış bir Fenerbahçe var. Fenerbahçe İsmail Kartal ile tüm resmi maçlarını kazanmış oldu. İçlerinde Samsun deplasmanı, Ankaragücü deplasmanı, Twente içeride, Twente dışarıda gibi 3 zorlu diyebileceğimiz rakip var. 10'da 10'un hepsini sürklase ettik mi? 10'da 10'un hepsine doğru oyun oynadık mı? Hayır. Ancak 10-11 tane transfer yapmış. İlk 11'inden 8'i 9'u değişmiş bir Fenerbahçe var. Yani bugün çıkan ilk 11'de Ferdi, Osayi Samuel, Serdar Aziz dışındakilerin hepsi yeni futbolcular ki Serdar Aziz de gerçek Fenerbahçe'nin as stoperi olarak şu anda düşünülmediğini varsayarsak 8-9 tane futbolcusu yeni oluyor Fenerbahçe'nin. Bu kadroyla 10'da 10 başlamak önemli. Ancak eksik noktalarımız var. Bunları toparlamak lazım. Bu kadar birbirimizden uzak oynamamamız lazım. Defanstan topla çıkarken daha organize çıkmamız lazım. Ve top rakipteyken Fenerbahçe ne top rakipteyken böyle baskı yapıyor, rakip daha doğrusu oyunu kurarken ne yapışıyoruz oraya ne biz oyun kurarken yakınız birbirimize. Burada birini seçmemiz lazım iki oyun anlayışından. Rakip kaleci pasla oyunu kuruyor. Tadic Rakibin kanadına yapışıyor. Cengiz veya İrfan rakibin kanadına yaklaşıyor. Burada beki, iki beki ve bir stoperi boş bırakıyoruz. Dzeko ve Szymanski geliyor baskıya. Orada rakip çok rahat top döndürebiliyor. Ya bu en azından orada Tadic ve ya Ferdi'yi kanada yaklaştırmak, Wright'ı kanada yaklaştırmak, Tadic ve Cengiz'i ise beklere yaklaştırmak gerekiyor. Zaten Fred ve Szymanski orada baskıları yapabilen futbolcular. Crespo da arkadan desteklerse birebir eşleşebileceğiz. Ancak Tadic ve Cengiz ya da İrfan bekleri değil kanatlara markaj yapmaya bıraktığı zaman Fenerbahçe orada 4'e 2 eksik kalıyor. Her eksiklikte rakip rahatça çıkabilir. Velhasıl kelam öyle ya da böyle Fenerbahçe 10'da 10 başladı. Güzel başladı. Lider tamamladık arayı. Liderde devam ediyoruz. 4'te 4 fikstür müsait. 8'de 8, 9'da 9'lara kadar ligde gidebilecek bir fikstürümüz var. Hafta içi bir maç daha var. Kent'in vesaire süresinin artması gerektiğini düşünüyorum. Avrupa'yı da ligi de devam ettirebilecek geniş rotasyonda bir kadromuz var. 6 numara haricinde söylüyorum. Geniş rotasyonda bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Bu kadro iki kulvarı da yürütür mü? Yürütebilir. Burada sakatlıklar olacak, eksikler olacak, yorulmalar olacak. Dzeko ve Tadic'i, özellikle Dzeko'yu verimli kullanmamız lazım. Çünkü maça çok büyük etki kuruyor. Yani sezon başlarından beri çok büyük etki veriyor. Burada Dzeko'yu verimli kullanmamız lazım. Ancak bununla beraber Avrupa'da da en ufak bir tökezlemeye müsait değiliz. Fenerbahçe'nin oyun anlayışı açıkçası 1-2 takılırsa sanki böyle hani huzursuzluğa gelecek gibi bir oyun anlayışı var. Ancak oyuncular kazanma alışkanlığını oturttular. Hani 2-1 gerideyken de oyuncular hani 3-2 kazanabiliriz'i gördüler. Geri düştük, öne geçtik, yakalandık, bir daha öne geçtik. Szymanski mükemmel gol attı. Bu noktada Fenerbahçe'nin bu kazanma alışkanlığını oturtması gelecek maçların maç içerisindeki hikayelerinde çok önemli. Yine geri düşebiliriz ancak dönebiliyoruz. Oyuncular bunu bize dedirtebilsin. Oyuncular kendi aralarında da diyebilsin istiyorum kendi açımdan. O anlamda da bu güzel. Bu kazanma kimliği güzel. Bu birbirlerini de henüz daha tanımayan takım için çok çok değerli ve kıymetli bir konu. Kendi adıma maçın oyuncusunu İrfan Can Kahveci seçmek istiyorum. Burada da hakkını vermek için bu maçın oyuncusu net olarak Edin Dzeko. Ancak İrfan Can'ı seçmek istiyorum. İrfan Can çünkü sezona iyi başladı. Cengiz sakatlandı. Kıymetli oyuncu. Ben İrfan Can Kahveci diyorum. Sizler de hem maçın oyuncusu yorumlarınızı hem de maçla alakalı, oyunla alakalı yorumlarınızı yorumlarda yazabilirsiniz. Zor ve kalabalık, yoğun bir fikstüre giriyoruz. Hem rotasyonlar hem oyun anlamında gelişmemiz gereken, birbirimize alışmamız gereken tandemlerin, oyun anlayışının adaptasyonu yukarı çıkması gereken bir ayın içerisinde an itibariyle girdik. Artık bundan sonra gerçekten Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi takvimi Fenerbahçe için başlıyor. Hepimizin Allah yardımcısı olsun. Umuyorum ki başladığımız gibi galibiyetlerle sezon sonunu da görebiliriz. Çetin bir lig olacağı belli. Galatasaray'la bir yarış vereceğimiz çok çok açık. Bu anlamda Fenerbahçe'nin en ufak tökezlemeye dahi tahammülü olmayacağı noktalar gelecek. Fenerbahçe'nin bu noktada şimdiden kredilerini tüketmemesi lazım diyerek videoyu noktalandırıyorum. Hepinize izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.